Neler oluyor hayatta? Bir de şuraya gerçek olsa olsa. Sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa. Seni unuttum sanmıştım. Bir de baktım ki işte orada orada. Anladım ki çok olanmışsa beni seviyormuş oysa.
Onun sesi ta kendisi geri gelmiş demek.
Sensiz diyor, yaşam diyor, aşk bu olsa gerek. Karanlıkta, sokaklarda elimde bir çiçek.
Beni arıyor, beni soruyor, hayırdır inşallah.
Olur.
Neler oluyor hayatta? Bir de şuraya gerçek olsa olsa.
Olup uyanınca her şey yine aynı kalsa. Desem uzun değil, bir yolu var önümde.
Yeşil desem yeşil değil, beyaz bir elbise.
Gümüş desem gümüş değil, altın bir yüzükle. Bana bakıyor, gülümsüyor, hayır inşallah, hey.
Neler oluyor hayatta? Bir de şuraya gerçek olsa olsa.
Uyanınca her şey aynı kalsa.